Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber mini games oynuyoruz. Turf var, Turf var, Turf var.
<laughs> Turf var.
Neydi lan? <laughs> Neyse işte yanında Yiğit var. Evet burada.
Ben de başlatayım bir dakika videoyu.
Hadi başla sen de.
Merhaba arkadaşlar, Falcon Gamers hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım.
Lan.
Ee, bugün Turf War, Turf Wars <laughs> oynuyoruz. Yanımda Furkan var.
Merhaba arkadaşlar. Of. Anam. Hadi yine hesap. Ne yapacağız şimdi?
İkimiz de söyleyelim.
Gündem bir şeyler mi yapacağız? Gibi de söyleyemedik lan.
Yünden, yünden kendine duvar öreceksin.
Tamam.
Şöyle örelim. Gelişi güzel. Şöyle.
Hop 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 hop.
Şöyle. Belirli bir süre veriyor sana. O süre içinde sonra.
Tamam lan, anladık.
Şey. <laughs> Eyvah, combat time geldi.
Hop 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 hop.
Eyvah, adam görmesin. Ulan.
Lan ne oluyor? Dur.
Oh, öldüm.
Kırabiliyoruz mu şu yünü? Lan öldü.
<laughs> Adam vurunca ölüyorsun.
Harbi mi lan? Bunu niye demedim bana daha önceden? Korktum vallahi, Allah diye indi kafama.
Lan bu adamın kılıcı var. Bu adamın, ha öldürdüm.
Bu yünleri kırabiliyoruz değil mi?
Evet.
İyi o zaman. Lan yine kodu ağzıma ya.
Ulan. Oyun dondu bende. Hah, güzeldi. E bu adamın kılıcı var. Nasıl kılıcı oluyor ya?
Ya bak oğlum, ben bu adamı döverim ha. Bittin oğlum sen. Bekle lan, hedefim sensin ha. Şu gerizek.
Bu adamın nasıl kılıcı var onu anlamıyorum ya.
Kılıçlı olmuyor mu normalde?
Yo, yayla.
Sıçtım ağzına oğlum. Ha ha vurdum.
Ben şuradan yukarı çıkayım bakayım.
Hah, böyle bir yer yaptım. Ana okla vurunca bir de şeyi de yünü de kırıyor galiba.
Evet.
Ya öyle saçma bir şeymiş.
Ah.
Bak yünüm, yünlerimin içine etti ya. Oğlum bittin lan sen. Ha ha ha.
Çok kötüyüz ya. Şu adamı tam götünden vuracağım şimdi.
Doğru.
Ulan.
Oğlum benim attığım oklar gözükmüyor ya.
Benim attığım oklar da gözükmüyor. Ha, şimdi build time. Şimdi yaylarla şey yapacaksın.
Ne yapacağız?
Böyle ay yay diyorum.
Yünlerle.
Evet. Hemen şöyle yap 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 yap.
Hadi şöyle hop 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 hop. Lan uçtum.
Ulan öldüm.
O yaptığımız yer yok oldu.
Allah Allah ya. Bu ne saçma bir şey ya.
Şey galiba lan. Hop of ne kodum lan adama. Ben koymamış mıyım?
Of.
Kim koymuş lan?
Ya bu fena ya. Adamlar çıktı.
Bu karşıya geçemiyoruz mu? Ne oluyor ya?
Geçebiliyoruz.
Ben niye geçemiyorum?
Abi ben geçtim.
Ge geçe geçerken şey yapıyorum böyle.
Aa geri attı beni.
İşte o yüzden diyorum ya ben de.
Kılıçlılar nasıl geçiyor?
Oo ne kodum ha. Lan bak yine attı beni ya havaya doğru.
Kırmızılar nasıl geçiyor? Ne saçma bir şey ya.
Hiçbir şey anlamış değilim ha şu an.
Onlar bir de bir okla öldürüyor bizi.
Ben de bu yokla duruyorum.
Ben öldüremiyorum. Aa öldürdüm.
Ben bir yokla öldüm. Of. Öldüm. O kendi skorumuza bakamıyoruz mu?
Lan beni geri at.
yirmi üç yirmi iki saniye falan diyor. O ne?
on ikiyiz biz.
Olmadı tek bölümde e, birden fazla oynarız şey.
Aynen.
Yoksa böyle o bu ne lan böyle?
Şu adam geldi.
Of öldüm.
Eyvah. Kim koydu?
Bu ne? Yanda yedi altı o saniye ne?
Combat time bitecek. Günlerle şey yapacağız.
He.
Baksana adamlar öldürüyor bizi. Yardır. Hemen üstte biz.
Dur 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 dur. Dur yap sen orayı. Ha koyulmuyormuş şuraya, ben de diyorum niye olmuyor. Hop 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 hop.
Hemen de bir, bir, bir. Bir kat daha. Hemen koy, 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 koy.
Lan!
Hay.
Oğlum yok oldu.
Hay tüküreyim. Ulan öldüm. <laughs> Ya. Adamlar kazandı.
Oğlum götümüze kadar şey oldu lan, kırmızı oldu her yer.
Aynen. Baksana altmış üçe bir ağzımıza ediyorlar.
Adamlarda kılıç var ki. Basıyor.
Aynen, bizde neden yok?
Basıyorlar, şey yapıyorlar.
Biz de bir dahaki el kırmızı olalım.
Lan bak ya, bak ya.
Oh.
Mallar.
Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Gel lan.
Ne oluyor lan? Bir şey anladıysam Arap olayım ha.
<laughs>
Ne yapıyoruz, bir daha mı giriyoruz?
Bir daha girelim. Gel bu sefer kırmızı olalım.
Hayır, kırmızı olalım bu sefer. Olamıyoruz mu kırmızı?
Ben de kırmızı oldum. Kırmızı oldum ben.
Ben de oldum herhalde, bilmiyorum. <laughs>
Aynen sen de oldun.
Hah iyi neyse. Oy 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 oy.
elli beş saniye var.
Başlamasından mı beş saniye var?
Evet, elli beş. Aynen. Başlamasına.
Düt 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 düt.
Ha, adam bana Best Buy'ka nice cape dedi. Optifine cape var bende.
O ne lan?
Pelerin.
Ha.
Gözükmüyor mu?
Yo.
Optifine'ına gir girmediğin için bile.
Ha ondandır.
Oyun Optifine'ına girince gözüküyor.
Ben Optifine'a girmedim. Oha lan kim alırdı demin? O adam niye atla geziyor la? Eşekle geziyor, ne atı? Bunlar bir şey herhalde.
Ne?
Ne şey?
Aa bir dakika. Kılıç.
Ne kılıç?
Anladım. Heh heh anladım. Orada kit seçme yeri var.
Nasıl, ne oldu?
Orada hem kılıç hem şeyi seçebiliyorsun. Hem evet.
Hadi ya. Ha sen kılıç almışsın.
Evet.
Ha iyi tamam. Sen kılıç desen ben yayla iyi tamam. Şu an dalamıyoruz mu?
Şu an dalamıyoruz.
Dalıyoruz.
Şey yapacağız.
Yo dalıyor ha, millet dalıyor herkes. Ha yok dalamıyormuş.
Şimdi şey yapıyoruz. Hemen biz.
Hop şöyle bir şey yapacağım.
Hemen, hemen şöyle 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 yaptık.
Yapılmıyor. Hop. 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 Düt düt düt. Lan oğlum kırdılar bunlar benim yerimi ya. <laughs> Ne güzel yer yaptıydım ya.
Oğlum benimkini de kırdılar.
Of ne koydum lan adama. Lan düştüm yere. Of adam çok pis koydu bana.
Ulan lava düştüm.
Ulan var ya. Ola ola ola.
Keşke kazanabilseydim.
Var ya biz kimse karşı taraf güçlü oluyor. <laughs>
Aynen. Ben karşıya kıl...
Ay, of ne koydum lan adama.
Ulan! Bana da ne koydular.
Oo, mal ediyorum herkes. Ofa, tam mal ediyorum herkes derken ağzım açık kaldı. Hoppala. Çat. Lan lan lava düştüm.
Ben gidiyorum.
<laughs> Normal düz orada giderken öldüm bildiğin ya.
Ulan adamları kılıçla öldürüyordum ya.
Açıl. Ne oldu? Ha ne oldu? Adam mı oldunuz lan benim başıma?
Ulan.
Oğlum herkes mal ettim ha.
Of feci vurdum.
Şu an biz öndeyiz galiba. Yok onlar önde.
Yok otuz beşe yirmi dokuz onlar onlar.
Of fena vurdu. Hadi ikiye iki kapışacak lan.
Ulan!
Hayırdır oğlum.
Oğlum çok fazla adam var ya. Adam olmasa o kadar fazla gireceğim kılıçla.
Lan birini vuruyorum birisi vuruyor ya.
Şimdi şuradan al.
Lan var ya birini vuruyorum birisi beni vuruyor ya.
Uf feci uçtum. Vuramadım.
Hop.
Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Lan vursana şunu. Ha lan şeymiş. Build yapıyoruz. Build değil mi? He.
Lan lava düşüyordum.
Lan ne oluyor? Ben kırmızıyım şu an, ne oluyor ya?
Hayır. Kaçamadım.
Hop güm. Lan anam.
Lan gömemedim. Uf feci.
Anam.
Adamlar pro ya.
Kestim oğlum sizi. İlk defa oynuyorum lan, bildim ben bunu. Adamlar.
Ben ilk defa oynamam da ikinci, üçüncü falan.
Oh.
Ulan. Adamlar pro ya.
En güçlü takım kimse, ben ona girmek istiyorum diye bir şey yok mu?
<laughs> Yok.
Ben o olacağım. Öyle bir şey olsa aa. Sorun bizde değil, takımda kardeşim.
Aynen. Uf.
Lan oha, ne oldu lan?
Ya bir karşıya geçemiyorum adamlar an ağzıma.
Hop. Allah Allah. Keserim oğlum siz hepinizi lan. Ya Allah'ım ya.
Gelin lan babanız gelsin lan babanız gelsin.
Oha, kırk yediye on yedi rezillik lan.
<laughs> Ağzımıza tükürüyorlar vallahi.
Bam. Her takımda benim gibi bir adam yok ki ya. Olsa yani.
Heh bu ilk.
Olo. Adamlar iyice yaklaştı yalnız ha.
Aynen. Lan benim şeyim bitti.
Hunger Games'e benzemiyormuş.
Oh. Hunger Games kadar kolay değil. Sıkıyorsa Hunger, Hunger Games'te valla ilk denemede çıkardık.
Hunger Games de kolay değil ki normalde. İlk denemeyi bırak, üçte üç, üçte üç yaptık yani.
Aynen. Sıkıyorsa Hunger Games'e gelin lan.
Gelin la Hunger Games'e. Gel la.
Uf.
Abo. Yerimin içine ettiler lan.
Abi adamlar ağzını sıçıyor.
Oho. Uçtum ya. Lan ne oluyor? Lan keşke ben de kılıç alsaydım be.
Kılıç bence alma, daha kötü.
Harbi mi?
Evet.
Lan yani yenildik yine ya.
Aynen. Bölüm daha çekiyor muyuz? Bence kapatalım.
Bitirelim ya. Aynen.
Evet arkadaşlar.
Hadi kap.
<laughs> Sen söyle.
Tamam. Sen ha yok sen söyle.
Sen söyle sen.
Kapat lan.
<laughs>
Kapat lan videoyu. <laughs> Neyse hadi e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İki kanalımıza abone olmayın. Olmayı unutmayın. Ha, iki, iki kanala da.
Ben kapadım videoyu.
Kapadım lan.
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam neyse ben de kapatıyorum hadi. Herkese iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.